Bir tarafta kar, bir tarafta yol açma çalışmaları. Kaptan hızlı çık. Evet. Zor koşullar altında çiftçilere ürün yetiştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Zor da olsa çiftçimizin başarısı bizlere güç kuvvet vermekte. Bunu sizlere iletmekte çok huzurlu ve mutlu oluyorum. Kaptanıma güveniyorum. Kaptanım, tombiş kaptanım her zaman yanımda.
Eyvallah.
Tanıyorsunuz sanırım.
Teşekkür ederim.
Çok ciddi kaptanlık duruşu vardır.
Adem Bey, can taşıyoruz yani.
Ay Allah.
Evet, şu anda Zara Mahallesi'nden geçiyoruz. Koçevyanı Mahallesi, Duraklı Mahallesi.
Çiftçilerimizi kıramıyoruz. Kar da olsa, zor şartlar da olsa onlarla beraber bu güzel mevsimi yaşamaya çalışmaktayız. Bu yıl Mart'ın 15'inde böyle bir karı görmemiz biraz hayaldi ama gerçek oldu arkadaşlar. Yıllardan beri anlatmış olduğumuz koca karı soğukları, efendim Mart 9'u Mart martladı, kazma kürek yaktırdı gibi cümleler çok duyardık. Ama bu yıl gerçek oldu bunlar. Gördüğünüz gibi deniz sahiline yakın olmamıza rağmen her taraf kar. 10 santim, 20 santim kar mevcut.
Bir şanslı yön var şu anda. Cemreler düştüğü için kar hızlı bir şekilde eriyor. Bu bizi mutlu etmekte. İnşallah çiftçilerimiz fazla bir zarar görmeden belki de daha yüksek bir verimle karşı karşıya kalırız. Hepimize bu bereketli kar yağışı bereketler getirsin diyorum. Rabbim neylerse güzel eyler. Bizden çalışması, verecek olan rızkı Allahu Teala. Rabbim bu iklimin bereketini, hayırlı rızkını bize nasip etsin. Yolumuz, günümüz hayırlı olsun. Sağlıcakla kalınız kıymetli çiftçiler.